Arkadaşlar merhabalar. Seda'nın Dünyası'na hoş geldiniz. Sizler için hasır çantanın devamını bu şekilde ayarladım. Çantamın boyutu bu kadar oldu. Şöyle bütün detaylarını da görün istiyorum. İşlemeyi bitirdikten sonra arkadaşlar ütü yaptım ben. Daha muntazam, daha düzgün dursun diye. Zaten sık iğne ile işlemiştik arkadaşlar. Bundan önceki videomda görmüşsünüzdür. Ben bunun için fermuar detaylı yine işleme yapabileceğimiz şekilde delikli bir fermuar aldım arkadaşlar. İşlemeye yine kısa kenardan başladım. Tam ortadan başladım. Şöyle yaptım arkadaşlar. İlk ortadaki şu şekilde ortadaki delikten 3 tane sık iğne yaparak motifi oluşturmaya başladım arkadaşlar. İki kenara ise 4 tane sık iğne yaptım. Bu şekilde. Sonra yine üçlü şekilde arkadaşlar yanları sık iğne yaptım ve kenarımı tamamladım arkadaşlar. Yine sık iğne ile devam ettim işlemeye. Ben 3 sıra yaptım. Çantamın kapak kısmına yetecek şekilde şu şekilde işlemeye devam edeceğim. Çantamın ölçüsünde arkadaşlar bu şekilde astar yapacağım. Yine yapıştırma astar kullanacağım arkadaşlar. Dilerseniz birlikte başlayalım nasıl yapacağımıza. Şimdi şu şekilde astarımızın alt yapışkan kısmını söküyoruz arkadaşlar.
Hepsini açmazsanız işleminiz daha rahat olacaktır. Şu şekilde yavaş yavaş şöyle kıvıralım. Hem açacağız hem yapıştıracağız arkadaşlar. Şu şekilde. Devam ediyorum. Benim dikiş makinem olmadığı için hep yapışkanlı astar tercih ediyorum arkadaşlar. Daha sonra kenarlardan zamanla yapışkanı kalkar diye ince bir şekilde tel yapıyorum. Hemen elimde tutturuyorum. Daha sağlam olması için. Sizler de daha rahat görün diye bu şekilde yapmaya çalışacağım. Elimle tekrar düzeltiyorum yapıştırdığım kısımları.
Altının yapışkanlı olması büyük kolaylık gerçekten. Şimdi şu şekilde devam ediyorum. Bu tarz ürünleri hobi malzemesi satan yerlerde rahatlıkla bulabilirsiniz. Aynı zamanda elimle düzeltme yaparak gidiyorum arkadaşlar. Zaten yapışma sesini duyuyorsunuzdur, muhtemelen geliyordur. Şimdi son köşe kaldı. Sanırım bu sefer yapışkanını biraz fazla açtığım için birbirine yapışıyor arkadaşlar.
Astarlama kısmı da bu şekilde arkadaşlar. İçini göstereyim size. Şu şekilde oldu. Şimdi ben tel yapacağım. Bundan sonraki videoda da bu fermuarını geçirmeyi yapacağız birlikte. Tekrar görüşmek üzere. Yaptığım işlemi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.